Selamünaleyküm Temel.
Aleykümselam Niyazi.
Hayırdır la? Çok neşelisin. Ayakları yerden kesilecek be.
He ula öyleyimdir ya. Bugün var ya çok güzel, çok ilginç tesadüfler yaşadım ya.
Allah Allah! Ne tesadüfler yaşadın ki?
Biraz önce uzun yıllardır görmediğim çocukluk arkadaşımla karşılaştım. Tayini buraya çıkmış. Daha sonra yine uzun yıllardır görmediğim asker arkadaşımla karşılaştım. Daha sonra da yine uzun yıllardır görmediğim lise arkadaşımla karşılaştım. Nasıl mutlu olmayayım Niyazi?
<laughs> Ulan sen bu abi tesadüf değilsin.
He?
<laughs> Ulan sen tesadüfü görmemişsin be. Tesadüfü ben yaşadım ben.
Sen ne yaşadın ki?
Bak anlatayım sana. Benim anam Ankara'da doğmuş, babam İzmir'de doğmuş, ben ise Gaziantep'te doğmuşum. Ama tesadüfe bak ki Allah üçümüzü de Rize'de buluşturmuş ya. Ha ama şimdi Safranbolu'dayım. Ha bak bir de şu var, seninle de buraya karşılaştık. Eh bu da süsü olsun artık. <laughs>
Nasıl?
Evlat gör diyerek iki göz vermiş, iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Şu köre bir sadaka. Ulan o ne? Vay. Allah'ım affet ya Rabbim. Ya bu ne kadar çirkin kadındır. Allah rızası için bu köre bir sadaka. Allah rızası için köre sadaka.
Ya ne sadakası? De hadi başka kapıya.
Abla ne olursun ya şu fakire bir sadaka.
De hadi git dedim sana, işim gücüm var benim.
Ya Allah rızası için bu köre bir sadaka.
Bak gitmezsen kocamı çağırırım ha.
Ee, kocan evde yoktur ki ben biliyorum.
Neden bilirsen?
Ya senin gibi kudubet kadınların kocası ancak yatmadan yatmaya eve gelir.
Ey.
Tiyemi hoş geldin.
Hoş bulduk, kurban olayım.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun, ne yapmışlar böyle? Kındırları gidirik.
He, şeref verdin, evimize geldin. Evi nasıl buldun?
Çok güzel, çok güzel, maşallah, maşallah, subhanallah. Yapan iyi yapmış.
dört yüz doksan yıllık ev burası.
He, hatırlıyorum buraya çok taş harcanmıştır.
Sen o zaman var mıydın ya?
E tabi, at arabasıyla az mı kum çekmişim buralara? <laughs> Heh. Ulan ağzımız dilimiz kurudu ya, orada bir çay getirin çakta.
Ya sen çay istersin de biz söylemez miyiz ya? Senin emrin olur pehlivan. La çayları getir.
Tamam baba.
Hadi. O şimdi gelir.
He he, çoluk çocuk büyüdü, hep bılık bılıktılar, hep büyüdüler maşallah subhanallah, he vallahi.
Ahan gel.
Getir bılıkım, getir, getir, getir. Sağ olasın. Belim ağrıyor, belim, belim.
Geçmiş olsun, bir doktora gideydin ya.
He he inşallah yarın gideceğim bir doktora. Ah ah deyirəm hakikaten şimdiki gençler çok akıllı. Çok akıllılar he vallahi. Eskiden biz safıdık kardeş. Şimdikiler bilgisayarla oynuyorlar. <laughs> Akıl dedim de aklıma ne geldi? Geçmiş bir tarihte işte Clinton, Amerikan Başbakanı Clinton beni aradı. Diyor ki, <laughs> aklıma gelip gülüyor. <laughs> Diyor ki, o da Gorbaçov vardı ya, Rusya Başbakanı. Niye akıllı? Benden niye akıllı? Dedim ki oğlum onun kafasında dünya haritası var. Sen de kafan cızdır, sen de akıllı olursan. <laughs> Bende yalan yok arkadaş. Hilaf da yok. Neyse, bir iki gün sonra gene bir telefon daha geldi. Dedi ki ya Teo, aynı dediğin gibi haritayı cızdırdım kafama. Gene akıl yok. Ben ne desem öyle değil.
Ne dedin?
Dedim ki eşeğe altın semer vursalar eşek gene eşekti. <laughs> Ulan ya, ulan nasıl işte. <laughs> Aklıma geldikçe gülürüm, geldikçe gülürüm. Oğlan askere gitmedi değil mi?
Bir ayı var.
Bir ay ama sakın ola bak, tecil mecil ettirmeyesiniz. Askerlik görevi kutsal bir görevdir ha. Onu ihmal etmeyin. Her vatandaşın, her insanın görevi. Gidecek. Sırayla hiç hele yolu yok. Gideceksin arkadaş.
Öyle. Vatandaşlık görevi. Hepimiz sırayından yaptık. O da gidecek. Han sen askere gitmedin mi?
Yetti sene. Yetti sene bir fiil. Kore Harbi'ne bile gitmişim ya. He. Kore Harbi dedim, gene aklıma geldi. İşte Kore'ye gittiğimizin ilk gününde bir iki gün sonra mevzudayız. Mevzudayız. Valla bir kurşun yağıyor. Yağmış ki ben hele bir göresiz.
Bir ara kesildi. Bir ara kesildi. Dedim ben bile bir mevzudan bir kafamı uzatayım bakayım ne oluyor. Mevzudan böyle kafamı çıkarttım, bir kurşun gelir ama nasıl gelir? Elə kulağımın yanından vız geçti. Geçmesiyle doğruldum iyice, çıktım bağırdım. Hola dedim, neydi siz oğlum? Ya attığınız kurşun gene gözümü kör edeydi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.